Bir bankacı tatile gider. Küçük, şirin bir sahil kasabasına. Rıhtımda dolaşırken iskeleye bağlı bir sandal görür. Sandalın içinde taze tutulmuş balıklar vardır. Bir de uyuklamakta olan bir balıkçı. Bizim tatilci bankacı hemen fotoğraf makinesini çıkartıp güzel açılardan çeşitli pozlar çekmeye başlar. Şırak şırak şırak, bir tane de Instagram için şırak derken onun gürültüsüne balıkçı uyanır. Esneyip gerinmeye başlarken bizim bankacı yerel halkla kaynaşma çabaları içerisine girip hemen ona bir laf atar. Avlanmak için çok güzel bir gün değil mi usta? Balıkçı pek oralı olmaz. Yani. Ne o, tekrar denize açılmayacak mısın bugün? Balıkçı ı-ı der. Neden? Hasta filan mısın yoksa ya? Balıkçı yo diye cevap verir. Gayet iyi hissediyorum. O zaman niye balığa çıkmıyorsun? E daha bu sabah çıktım da ondan. Tuttuklarım bana bugün de yeter, yarın da. Bankacının yüzünde belli belirsiz bir gülümseme ve bir aşmışlık ifadesi görünür. <laughs> Balıkçının yanına gider, yanına oturur, elini omzuna koyar. Bakın der, ben Harvard'da M B A yapmış bir yatırım bankacısıyım. Şimdi lütfen girişim konusunda size birkaç ufak tavsiye vermeme müsaade edin. Neden günde bir değil de iki kez balığa çıkmıyorsunuz? Ya da üç kez. Hatta böyle güzel havalarda dört kez. Hı, hı. Balıkçı kafasını kaşıyarak sorar. Ee, hmm, peki ya sonra? Düşünsenize, üretim kapasitesini üç dört kat arttırırsınız. Bir yıl içinde motorlu bir kayık alırsınız. İki yıl içinde yanına bir kayık daha eklersiniz. üç dört yıl içinde büyük bir tekneye sahip olursunuz. Balıkçı biraz daha ilgilenmiş bir yüz ifadesiyle tekrar sorar. Bu biraz daha ilgilenmiş bir yüz ifadesi. Peki ya sonra? E daha çok balık, daha çok kazanç demek. Kazancınızın bir kısmını tekrar yatırıma döndürüp balıklar için bir soğuk hava deposu satın alırsınız. Depoyu ipotek gösterip bankadan kredi çekersiniz ve yeni insanları işe alıp filonuzu genişletirsiniz. Önce bir balık işleme tesisi, sonra da bir konserve fabrikası yaptırırsınız. Tabii işlerinizi buradan yönetmek zorlaşacağı için büyük kentlerden birine göç etmeniz gerekecek. Oradaki gökdelenlerden birine yönetim merkezinizi taşıdıktan sonra hemen altındaki A V M'de de bir balık restoranı açıp onu da franchise yaptım mı? Balıkçı böyle heyecanlı hararetli anlatan bankacının ağzından çıkan tükürükleri yüzünden sildikten sonra bir soru daha sorar. Tüm bunları yapmam yaklaşık ne kadar sürer? Ee, yirmi bilemedin yirmi beş yıl der bankacı. E, balıkçı kafasını kaşıyarak bir kez daha aynı soruyu sorar. Peki ya sonra?
Sonra sonrası mı var canım? Sonra da emekliye ayrılıp küçük bir sahil kasabasına yerleşir. Denizin kıyısında, güneşin altında keyifle uyuklayabilirsiniz. Bu kez balıkçının yüzünde böyle belli belirsiz bir gülümseme, bir aşmışlık ifadesi görülür. E sen buraya gelene kadar ben zaten bunları yapıyordum. Denizin kıyısında, güneşin altında keyifle uyukluyordum der bankacıya.